Tekrardan ben hepinize selamlar. Bugün dedim bir servise gideyim. Motorda bir sağa çekme var. Bir de direksiyonda herhalde bir gevşeme var. Bir de vites ayarını yaptırayım dedim. O yüzden bir Çekmece'de Pulsar'ın bir servisi var, oraya gidiyorum. Hava da güzel. Bilmiyorum bugün fazla konuşur muyum, konuşmaz mıyım? Dedim öyle bir video açayım. Video çekeyim sizlere de. Hava bayağı güzel ya. Hafiften böyle esiyor. Gidelim bakalım. İşimiz ne kadar sürecek? Normalde E5'ten gitmeyecektim ama E5'ten gideceğim ya. Bir Çekmece yokuşundan inelim aşağı doğru. Bakalım bir iki güne de bu diğer Honda PCX incelemesi yapabilirim. Sürüştür. İşte motorun detaylarından filan bahsetmeyeceğim. Direkt sürüşte neler hissettiğimi onlardan bahsedeceğim. Bir gidelim bakalım. Şarkımızı açalım. Saat sabahın 10'u şu an. Trafik fazla yoktur umarım. Sevmiyorum trafiği ya. Gerçi trafik olsa da aralardan falan geçerim de. Olsun. Hoppa! Motoru daha fazla ısıtmadım, o yüzden gaz vermek istemiyorum fazla. Biraz ısınsın. Zaten fena esiyor. Savuruyor lan beni bu. Savuruyor lan beni rüzgar. Şuradan. Aralara ben girmeyi sevmiyorum. Şöyle görünen noktaya geçeyim ben. Motoru. Abi seviyorum ya motor yolculuğunu. Ha bak. E5'ten gitmemin sebebi de ara sokaklardan filan gidince naked bir motor olmadığı için içim dışıma çıkıyor. Hoşuma gitmiyor. Yolda en ufak çukuru hissediyorsun. Şu tümsekleri de niye yaparlar ki? Işıklara da yakalandık. İyi mi ya? Tüh. Ablacım girme girme.
Yansana ya, bizi uğraştırıyorsun ya. İlla durduracağım. Yol boş. Devam devam, ışık yandı, devam. Devam ki. Taksiciye fazla güven olmaz. Transit sakin. Buradan gitmem çok tehlikeli aslında ama sağa mağa dönerse. Bak misal. Sağa yanaştı. Sevmiyorum aga basmayı bu kadar. Altımdakinin gittiği hız belli. Gideceği hız da belli. Ne gerek var kendimizi şey yapmaya? Bak bunun da aynası mı kapalıdır nedir anlamadım ki. Motorda hafif bir sağa çekme var. Bak bak. Sizin sağınız aynayı kontrol etmemeniz var ya, beni öldürüyor ya. 100 kere aynaya bakıyorum. Bakın yolda giderken bakıyorum, bir daha bakıyorum. Bak abi ayna bu ya. Saniyelik. Ne olacak yani? Aynaya baksan ölecek misin? Yok. Yer var ya, cam gibi cam. Ha, böyle yavaş yavaş geze geze etrafı böyle izleye izleye gidelim. Ne gerek var abi ya? <laughs> Ulan ya. Bu trafik ne lan böyle? Herkes tatile mi gidiyor ya? Şuralardan biz gidelim abi. Buralar olmaz. Cherry. Cherry, cherry, cherry. Buna güvenmiyorum ben ki, bak iyi ki güvenmemişim. Girecektim solundan yoksa. Bu trafik ileride açılıyor mu acaba ya? Yerler.
Şuradan bir çıkabilseydim. Ben buraya niye girdim ki? Ben keşke girmeseydim buraya ya. Ulan cumartesi sabahın 10'u dedik. Trafik olmaz dedik. Yine bir trafik, yine bir trafik ya. Ben en iyisi şu sağ taraftan kaçabilirsem kaçayım. Bu yoldan olmaz abi. Ben bu yolu sevmedim. Aşağıdan dolanacağım ya, böyle uğraşamayacağım. Baksana abi şu trafiğe ya. Millet tatile gidiyor baba. Biz de servise gidiyoruz, <laughs> anasını satayım ya. Şu şarkıyı kapatalım. Mezarlığa geliyoruz. Mezarlığın yanından geçerken mezarlığa yaklaştığımda şarkı falan çalıyorsa durdururum. Duamızı ederiz. Sonra yolumuza bakarız. Çok tehlikeli yol ya. Direkt var ya kayar yani. Oğlum her yer trafik lan. Bu nedir lan? Oradan birileri çıkabilir. Adamın görünmeyen noktasındayız. Bunlar hep tehlikeli şu an. Bir sağa kırsa yandık. Yola bak. Oo. Ne güzel ya. Evet. Mezarlıktan geçtik, şarkımızı açabiliriz. Bütün ölmüşlerin ruhuna gitsin inşallah. Biraz yolu uzattım ama güzel oldu ya. İyi oldu. Şimdi buradan düz devam edeceğiz. İleriye bakıyoruz. Şuradan çıkayım abi ben. Buradan sağa böyle. Bunları beklersek gölün kenarından Çekmece'ye doğru bağlanırız ya. Bu yol daha sakin, daha güzel. Hoşuma gidiyor.
Yalnız var ya, bakın şimdi şu görüntü çok hoşuma gidiyor ya benim bu yolda. Aa, geldik. Şuraya baksanıza ya. Biraz dik rampa, o yüzden sakin olmamız lazım. Sal motoru. Çok güzel ya. Şu arkamdan gelen lavuk dibime çok yanaşıyor. Bir şey dememek için kendimi zor tutuyorum. Neyse. Neyse. Buradan böyle gidelim. Çekmeceye bağlanalım. Burası ne stadyumuydu ya? Unuttum. Şu sağ taraf, Atatürk Spor Kompleksiymiş. Burada gençlerimiz hep spor yapıyor bak. O bu yolu da kapatmışlar. Bayağıdır gelmiyorum ben buraya demek ki. Şu aşağıdan yapmışlar. Normalden buradan giriş. Buradan giriş yapmışlar. İçim dışıma çıktı ya resmen. Gelen araba yok. Hadi gidelim baba. Buradan sağa gireceğiz. Güzel şarkı çıktı. Servis burada da açık mı acaba? Evet arkadaşlar. Servisten çıktık. Debriyaj ayarı yapıldı. Direksiyon sıkıldı. Vallahi bu servisten ben memnunum ya. Çok ilgileniyorlar.
Gerçekten güzel yani. Hoşuma gidiyor bu servis. Çok servis değiştirdim. Şu an motor daha çok güven veriyor mesela. Daha getirmeden önce şeydi. Direksiyon çok boldu. Yolda hiç güven vermiyordu. Şu an daha çok güven veriyor. Güzel oldu ya. Intercom'un da şarjı bitmiş bayağıdır. Şarj etmiyorum bir haftadır. Bak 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 bak. Sinyal verdiği gibi dalıyor. Babasının yolu. O rüzgar nasıl sağa vuruyor beni ha. Var mı gelen oradan? Gidiyoruz ama. Çok iyi oldu ya. Şu an 10 numara oldu ya. Vallahi billahi. İşte arkadaşlar ucuz etin yahnisi bu kadar oluyor. Ucuz motor. Böyle gelip işte arada sırada <laughs> komple <laughs> vidaları sıktırmak gerekiyor. En son ne zaman geldiniz derseniz yani 4 ay oluyor herhalde ya. Şu an çok iyi oldu. Biraz da şu LG yukarı aldırdım kavramasını. Hoşuma gitti şu an. Debriyaj ayarı nereden yapılıyor onu da öğrendim. Ha, bundan sonra herhalde kendim yaparım. Zaten yağını falan her şeyini kendim değiştiriyordum. İyi oldu, iyi. Motor iyi oldu. Nereye çekersem oraya gidiyor. Güzel. Daha çok bir güven verdi bana motor. Şuradan acaba gitsek yol nereye çıkar? Hiç gitmedim. Buradan bir gideceğim. Bu yol nereye gidiyor bilmiyorum. Buralar da güzel mesela. Bu yol nereye gidiyor ya? Biz geldik ama buraya. Şu sana bir şeyim. Şu granaj sesleri de olmasa 10 numara bir motor ama işte şu granaj sesleri her şeyi bozuyor ya. Bu yol nereye gidiyor lan? Biz geldik ama buralara. Bu Kavaklı tarafına gidiyor herhalde. Kavaklı mezarlığının oraya. Bilmiyorum, yol nereye götürürse gidelim bakalım. Hiç bilmiyorum burayı. İlk defa girdim. Biliyorumdur gerçi ama sıcak da fena vuruyor ya. Bir de kalın pantolon giydik altımıza. Niyeyse. Baksanıza şunu giydim. Kalın böyle bir değişik bir şey. Bir gidelim bakalım. Ha, bu yol tamam. Buradan ama sola dönüş var mıydı ya?
Şuradan girsek küfür yer miyiz? Dayıcım bana yol verdiğin için sağ ol. Direksiyonu biraz sıktı, sertleşti. Alışmam biraz zaman alacak. Şimdi biraz direksiyonu sıkınca sağa sola dönme hakimiyeti de biraz değişiyor. O yüzden ben çok konuşuyorsam söyleyin. Bilmiyorum, konuşmayı seviyorum abi. Hoppa! Vallahi bak 10 numara oldu, görüyor musunuz? Hop. Güzel güzel. Sağa sola yatması filan tam istediğim gibi mesela. Anne poğaça istedi de. Bakayım bulabilirsek. Yolumuzun üstünde var mıydı poğaça satan bir yer? Yok. Yolumuzun üstünde. Sanki vites geçişleri de biraz sertleşti. Sertleştiden kastım böyle hani tam böyle olması gereken noktaya gidiyor. Aynen, tamam. Direksiyon tam istediğim gibi olmuş. Neden öyle diyorum? Önceki direksiyonda mesela böyle çukurlara girince sanki böyle bir şey boşluktaydı, böyle direksiyon yerinden çıkacakmış gibi hissediyordum. Ondan dolayı böyle ama korkuyordum yani. Şimdi ama öyle değil, güzel. Bakın buralardan filan geçince böyle küt küt ediyordu. Bak şimdi o ses yok mesela, o ses gitmiş. Güzel ya, hoşuma gitti. Aşağıda var mıydı poğaça satan yer ya? Belki geçtim görmedim ama. Neyse gidelim ya, aşağıdan gideyim de bakayım. Belki poğaça satan bir yer buluruz. Sağda mağda hiç yok mu ya poğaça satan bir yer? Hatunum poğaça istemiş, alalım ya. Olmaz. Hatunum ne isterse alırım. Sola döneceğiz. Yıllık izne çıkacağım. Kısmetse Ağustos'un sonundaydı büyük ihtimal, evet. Ağustos'un sonunda komple motoru söküyorum. Grenajlarını filan, o sesleri gidermem lazım. O sesleri gidermem lazım abi.
O sesleri gidermezsem bu beni rahatsız edecek iyice. Komple granajı sökeyim bakayım. Fırında var mıdır şu fırında? Bu saatte gerçi saat kaç ki ya? Saat şarjı da ulan her şeyimin şarjı bitmiş ya. Çıldıracağım baba. Geç hadi babacım, geç daha geç. Senin o telefonuna sokayım ya. Ne çok telefonu seviyorsunuz arabayla giderken ya. Bayılıyorlar abi telefon kullanmaya ya araba kullanırken. Ha. Burada da bir Allah'ın kulu yok. Burada güzel diye büyük ihtimal. Şu ışığa geçer miyiz ya? Yakalanır mıyız? Kamera da var. Yok. Yakalandık.